Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <sighs> savaşçı oluyoruz. Burada savaşçı oluyoruz arkadaşlar ve hep biz kazanacağız, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ilk önce ben böyle birisini davet etmek istiyorum arkadaşlar. Bir sürü kişi, tamam. Davet et. Ve bir kişi gelecek arkadaşlar. Sasuke diye birisi ama kim bilmiyorum. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar, bu oyunun adı. Şimdi buraya da birisini atacağım. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul. Şunları yükseltelim.
I'm so overpowered about this.
Tamam, şimdi şunu da yükseltelim. Ya da yok, gerek yok ya, neden paramızı harcıyoruz? Aa, iki saattir gelmedi mi bu? He tamam, gel arkadaşlar. Şimdi buraya da birisini davet etmek istiyorum. Oyuncu davet et. Neyse arkadaşlar, hazırıma basalım. Dur, oyun başlama, aynı savaşlama. Ya heh, tamam, ben buyum arkadaşlar. Hazırıma bastım. Savaşçı seçiyor arkadaşlar. Ama olmaz ki. <coughs> Tamam. Hemen kabul edelim onun şeyini. Evet, hazır ama bas. Dur, oyun başlayınca. Tamam, ben değiştireceğim. Tamam, ben değiştireyim. Ayım olmayacak ya, pandam olmayacak ya. Size benim pandamı göstereyim böyle arkadaşlar. Ama normalde bende bak o çocukta bu var. Ben değiştireceğim. En güçlü karakterimi alacağım, dur. Bu arkadaşlar. Şimdi hazırıma basacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ha, başladı. Hesaplaşma 2 vs 2. Biz buradayız. Aa, bakın benim kardeşim var. Biz oradayız. Şimdi ha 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 diye başladık arkadaşlar. Şimdi ben bunu kıracağım. Aldık, ikimiz de bir aldık. Şimdi vur vur vur, gel öl, geber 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 geber. Şimdi arkadaşlar buradan birisi kaçıyor. Evet. 3 olduk arkadaşlar, ne çabuk. Hesap bu arada arkadaşlar burada hesaplama diye bir yazı çıkarsa demek ki 2 vs 2'ye kaldık. Yani mesela 4 kişi kaldık mesela ben Sasuke ile Salah Pro. Salah. Salah nasıl bir ad? Aa, birisi de oldu. Bunu öldürebileceğimi mi zannettim?
Çabuk çabuk öl. Evet arkadaşlar, şimdi ikimiz kaldık. Dur, benim de olması gerekiyor benim şeyim. Eyvah, yeşil şeyler geliyor arkadaşlar. 17.000 gücüm olmuş. Diğerlerinki ya çok güçsüz ya. Neden siz güçsüzsünüz? Ay. Yanlış yere geldik. Ben hemen burada. Aha. Aha. Hii, ayıcığımızı öldürdü senin. Şimdi gebertmeyiz mi biz? Kaçakçı bebesi ya. Ya gel savaşalım. Dur. Ay ay yavaş. Tamam. Kazandık arkadaşlar. <laughs> Kazandık. Eğlenceliydi. Devam. Şimdi tekrar oynaya basacağım ben. Tabii ona basarsan ya. Ha, süper ender destansı. Bu ne ya? Savaşçılarını ben yükseltmeyeceğim. Ben bilmiyorum. Hazır. Nita! Benimkinin adını bilmiyorum ben. Ama onunkinin adını biliyorum. Ben sadece Nita'yı biliyorum arkadaşlar. Başka birini bilmiyorum. Bizim ikimiziz. Bunlar arkadaşlar bize puan veriyor. Daha da gücümüzü yükseltiyor arkadaşlar. Gücümüzü yükseltiyor bunlar. 14.000 yaptı hemen. Kutu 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 kutu. Kutu kutu bense elmamı yerse gel buraya savaşçı. Eyvah, benim kaçmam gerekiyor. Bunlar bomba atıyor ya. Gel lan buraya. 15 milyon kaldı. Ya kızım. Gel. Senin hesaplaşan kazandık arkadaşlar, yine kazandık. Eğlenceliydi. Akşam ben buradan eğlenceli çıkıyorum. Devam. Yeah. <laughs> Elindeki kemiğe bakar mısın arkadaşlar? Bakın ben de yeah yapıyorum. Çıkış. Tamam.
Ya neden dükkana geliyorum? Hazır. Çift hesaplaşma. Bence artık çift hesaplaşma olmasın. Aa. Aa. Tamam şimdi arkadaşlar biliyor musunuz ne olsun? Bence savaş topu olsun. Hadi hazırım ben. Dur birisini davet edelim ya. Birisini davet etmek istiyorum. Neyse hazırım. Hazır. Kızım hazıra bas yoksa hayır. Hazıra bas. Küçük seni sersem şey. Ben de tek oynarım. Ben de tek oynarım. Çıktı yani güzel Sasuke. Sasuke animeyle oynuyorduk ya. Neyse. Dın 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 dın. Hadi devam. Top bende, top sende değil. Top asla sende olamaz. Ben kaleciyim. Ya yürüsene, neden yürümüyorsun? Öleceksin ya. 12.600 gücüm var ya. Aha. Ne oluyor? Neden burada soğuk şey var? Tamam hadi ben seni korumaya geliyorum. Yes! Ronaldo diye birisi var. Tabii bunu oynar. Hadi hadi. Arkadaşlar ben korkuyorum ya çıkmayı. 12.000 gücüm vardı ama onlar 3 kişi. Yine Ronaldo gol attı. Biz kazandık arkadaşlar. Eğlenceliydi. Bakın biz yeni nasıl savaşmışız. Ben neredeyim? Ya ben gerideyim ya doğru. Aa, bakın biz kazandık. Bunlar da ağlayan bebeler. Whee! Çıkış. Oy ne oldu lan? <gasps> He, bunun adı Frank'mış. Oyna ya, tek başına oynamak istemiyorum ya. Dikenlerim hüperiyor o zaman arkadaşlar. Hadi başla artık, başla. Zeri kıracağım bak. 3'te 3. Ben buradayım arkadaşlar, ben kaleciyim. Ya of. Tam bu sefer asla atamaz. Eğer onlar bir kere daha neden yerinde duruyor bu ya? Top bende. Ya ölmüyor gıcık.
Hayır. Yes! 1-1 olduk arkadaşlar. Bu tur kim kazanırsa 10 kişi kazanacak. Ya biz kazanalım, neden bu kadar zorlandınız ya? Ya ben neden boşu boş yere kullandım ya özel gücüm. Hadi at maviş. Hadi at. Yes! Biz kazandık arkadaşlar. Eğlenceliydi. Arkadaşlar ben 7 kişi öldürmüşüm. Bir kere ölmüşüm. Bu iki kişi öldürmüş. 4 kere ölmüş. 5 kişi öldürmüş. 3 kişi ölmüş. En çok aşağı yıldız oyuncusu. Bakın ben yıldız oyuncuyum. Ben yıldız bir oyuncuyum. Süper Ender. Süper Ender diye buna mı verilir ya? Arkadaşlar şimdi bir farklı bir şey oynayalım. Arkadaşlar biliyor musunuz ne oynayalım? Soygun oynasak yok. Şimdi basket oynayalım. Hadi gelin basket. Bu eğlenceli geçecek diye düşünüyorum. Aa, bu futbolun tam tersi hali. Ya ben neden hep maviyim ya? Kırmızı olmak istiyorum ben ya. Şu duvarları kırmaya çalışayım. Tam özel gücümü kullanacaktım. Leon hadi yaparsın. Atamazsın. Hayır. Hayır. İki puan aldılar ya. Aha. Ya öldür şunu Jango. Jano. Pardon. Jano. Ya he. Atamazsın.
Ya hayır ya. Şu şeyin püskürten kişiden nefret ediyorum. Hayır ya. Ya bir dakikada biz nasıl bunları geçelim ya? Hay Allah'ım ya. Ben şu spreyi atan. Ya yeter ya, atmayın artık ya. Ben aldım. Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Ya hayır ama yavaşlatıyor ya. Gıcık sersem şey. İğrenç. Ya hayır ya. 6'da 0 ya. Ben hiç değilim. Hayır, hiç eğlenceli değil. Ben bu karakteri kullanmayacağım ya. Ya şunun doncesine bakar mısın? Kıyamam ben sana ya. Ben seni almayacağım ama seni sevmedim. Ben şu sprey atan kızı almak istiyorum. Bende yok mu? Ha, varmış.
You totally deserve that. Hashtag I'm so gonna win everything. Did someone here unfollow me?
Bunun gücü ne kadar?
My scrunchie.
4680 ya, ne gerek var? Ama çok iyi vuruyor. Ben bunu oynayacağım. Bu çok iyi vuruyor arkadaşlar. Başlarsak. Aa bakın. Keşke benim eski halim olsaydınız. Ben buyum arkadaşlar, bakın.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Aa, minyon var. Minyon. Hayır minyon. Hayır minyon. Hayır minyon. Hayır minyon. Hadi goril. Hadi goril amca. From. Yes! 2 olduk. Bu karakter bayağı iyiymiş ama. En güçlüsü benim.
Time to update my blog.
At! Uzatsana. Öleceğim.
Gotta get rid of that smell.
At! Hadi. Yes! 4 oldu. Bir dakikada bence bizleri geçemez. Bu karakter bayağı bir işe yarıyor.
Ben artık hep bu karakteri alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim ben size. Ay bu ses gitsin. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Bir duyuru yapacağım.
Hashtag haters.
Şimdi hani ben bir önceki videomda böyle bir tane bölümlü birinci sezon birinci bölüm. Eğer 150 abone olursak bunun ikinci bölümü gelecek. Böyle 160, 170, 180, 190, 100, 120 falan. 1000'e ulaşınca ultra güzel bir şey gelecek. Herhalde 1000 olmak istiyorum artık ya. 1000'e çok gerideyiz. Lütfen 1000 olalım artık. Arkadaşlar 1000 olursak size çok özel bir video anlatacağım. Hani 140 abone olduğumuz, yani 140 abone olduk, 145 olduk. Olduğumuzda özel bir video açacağım dedim ya. İşte onu maalesef şey olarak çevirdim, yani atamadım. Şey olarak çevirdim arkadaşlar. Bölümlü olarak bir video şey yaptım, yani o kadar, yani bayağı büyük bir şey olduk. O yüzden tamam, tekrar oynayalım hadi ya. La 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 la. Video 16 dakika 37, 16 37, 38, 39 40. Yo ben de la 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 diyorum tur başlayınca ya.
I'm so overpowered.
Basketbol eğlenceli ama.
Try some zombie by me.
Bu bayağı güçlü bu arada. Ya tekrar mı geldi? Eyvah ben öldüm ya. Ya hadi ay hadi Brawl Mars. Hadi doğdum be.
So overpowered.
Arkadaşlar bakın ben buradayım bakın. Oo 2 puan almışız.
I'm like feeling so
Hadi hadi ya. Uf, sekti ya. Benim can almam gerekiyor arkadaşlar. Ya hayır ya. Sinir bozucu ya. Ya öldürsene ya, ne bekliyorsun? Benim takımım gerçekten sinir bozucu.
Hashtag haters.
Yes! Eğer bir tane daha atabilirsek. Ya hayır ya, of. Ya hadi öldür ya şunları ya, gıcık.
I'm only here the weekend. Zombie by me.
Hadi at. Ha, hadi al şunu. Yes! 7 olduk. 3 puan verdi. Eğlenceliydi arkadaşlar. İzleyin bakalım. Ben nedense farklı tarafa sıkmıştım. Şimdi arkadaşlar ben daha da iyi. Hayır, bu oynamış. Ya neden ya? Ama ben ikinciyim, bu üçüncü. Baksana 7 kişi 8 8 ama o daha çok öldü ya.
Look at me! Not from that angle.
Abi, benim dilim mavi arkadaşlar. Daha yeni öğrenmediniz. Benim dilim mavi.
They say she's too wrapped up in herself.
Ve arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Böyle. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Eğer bu oyunların devamı, bu serilerin devamını, oyunların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. 150 abone olursak bölüm sezonunun ve bölümünün birinci sezon ikinci bölümünün devamı gelecek arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olmazsanız size gerçekten küserim ya. Bir daha video gelmem ya. 150 abone olana kadar böyle videolar asla atmayacağım. Bakın 150 abone olacağız. Son 5 abone kaldı ya. 5 kişi abone olamaz mı ya?